Shaharah Köprüsü. İç Çekimler Köprüsü olarak da bilinen Shaharah Köprüsü, Yemen'deki 8530 feet yüksekliğindeki Jabal Shaharah Dağı'nın tepesinde bulunan taş bir köprüdür. 17. yüzyılda Shaharah köyünü bölgedeki diğer köylere bağlamak için inşa edilmiştir. Ayrıca Türk işgalcilerin saldırısı durumunda kolayca yok edilebilecek şekilde tasarlanmıştır. Köprü, dağların yüksekliğinde 300 ayak derinliğinde bir kanyonu kaplar ve hem yerli halk hem de turistler arasında popülerdir. Dik dağ kenarına oyulmuş birçok basamak tırmanarak ulaşılabilir. 2 Ghasa Asma Köprüsü. Asma Köprü, Ghasa, Nepal, Himalaya Dağları yüksek yer almaktadır. Köprü Burubdi Kola Nehri Vadisi'ni kapsıyor ve aslında çok pratik bir nedenden dolayı inşa edildi: yerel hayvan sürülerinin neden olduğu tıkanıklığı hafifletmek için. Köprü ilk tesiste tehlikeli gibi görünse de, zaman testini geçmiştir ve halen kullanılmaktadır. Yerel çobanlar ve çiftçiler her gün ürünlerini ve hayvanlarını yerel pazara taşımak için kullanıyorlar. Kawarau Gorge Asma Köprüsü. Yeni Zelanda'nın Otago bölgesinde bulunan Kawarau Gorge Asma Köprüsü, ünlü bir iddiaya sahiptir: ticari bir bungee atlama sitesi olarak kullanılan ilk köprüdür. Köprü, Orta Otago altın alanlarına erişim sağlamak için 1880 yılında inşa edildi. Ancak şimdi yayalar ve bisikletçilerin Kawarau Nehri'ni güvenle geçmelerine izin veren Queenstown Trail'in bir parçası. Köprü hala Hackett Bungee Company tarafından bungee jumping için kullanılıyor ve ayrıca Yeni Zelanda Tarihi Yerler Vakfı tarafından kategori I tarihi bir yer olarak listeleniyor. 4 Arch Triumph Şişme Köprü. Şişme bir köprü, Paris merkezli bir mimari grup tarafından, Paris'teki Sen Nehri boyunca yeni bir çağdaş köprü tasarlamak için Fransız yarışmasına alışılmadık bir giriştir. Bu cesur ama zarif köprü, kendini Paris'teki diğer 37 köprüden ayırmak için özel olarak tasarlandı. Ve şişirilebilir köprü sadece bir yaya köprüsü değildir, aslında yayalara diğer tarafa servis yapmak için dev trambolinlerden yararlanır. Ayrıca, 1889 Dünya Fuarı'ndan 20 yıl sonra sökülmesi beklenen Eyfel Kulesi gibi geçici olarak tasarlanmıştır. Şişirilebilir köprünün tasarımcıları sadece köprülerinin uzun süreceğini umabilirler.
U Bein Köprüsü. Onu inşa eden belediye başkanının adını taşıyan U Bein Köprüsü, Myanmar'daki Taungthaman Gölü'nü kaplıyor. Dünyanın en uzun Teakwood Köprüsü olduğuna inanılıyor. 1850 yılında inşa edilen köprü, köprünün uzunluğunu oluşturan 482 ayrı açıklığı destekleyen 1086 sütundan oluşur. Köprünün inşasında kullanılan Teakwood, Inwa'daki eski Kraliyet Sarayı'ndan ahşap kullanılarak geri kazanıldı. Köprüde ayrıca, mavnaların ve büyük teknelerin geçebilmesi için ahşabın çıkarılabileceği 9 geçit vardır. Yaşına rağmen, bugün hala hem yerli halk hem de turistler tarafından kullanılmaktadır. Rakotz Köprüsü, Almanya'daki Kromloher Park'ta yer almaktadır. 1860 yılında inşa edilen ince kemerli köprü, yerel şehrin şövalyesi tarafından yaptırılmış ve yakındaki bir taş ocağından taştan inşa edilmiştir. Şeytan Köprüsü olarak bilinir, çünkü insanlar köprünün uğursuz görünümlü tasarımının şeytanın kendisi tarafından yapılmış olması gerektiğini düşünüyorlardı. Bu köprü hakkında benzersiz olan, kavisli açıklığının mükemmel bir yarım daire oluşturacak şekilde tasarlanması ve göldeki yansıması ile bakıldığında mükemmel bir daire oluşturduğu görülüyor. Ziyaretçiler hala bu eşsiz köprünün manzarasının tadını çıkarabilir. Ancak hiçbirinin onu geçmesine izin verilmez, çünkü sürenin çökebileceğinden korkun. Storseisundet Köprüsü, Norveç belediyelerini birbirine bağlar ve aynı zamanda anakarayı takımada adalarına bağlayan, Atlantik Yolu,'nu oluşturan 8 köprüden en uzunudur. 850 feet uzunluğunda ve suyun 75 feet yüksekliğinde duruyor. Köprünün inşaatı 1989'da başladı ve inşaatın kasırgalar nedeniyle 12 kez durdurulması nedeniyle 6 yıl sürdü. 120 milyon krona veya neredeyse 1,5 milyon dolara mal oldu.